Yasemin Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün <laughs> bizimle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz bizi kırmadığınız için.
Ben de öyle, ben çok teşekkür ederim.
Öncelikle şu sorumla başlamak istiyorum. Yasemin Kaya kimdir? Yani bize biraz kendinizden bahsederseniz, kendinizi tanıtırsanız çok mutlu oluruz.
Hı hı. Evet. Bir araya gelme sebebimiz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Ben de bu vesileyle tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve beraberinde bu sürece destek veren aynı zamanda erkeklere de teşekkür ediyorum. Hem erkek hem de kadın aslında insan olarak bir şeyleri iyileştirme çabamız herhalde bizi bir zaman içerisinde iyi bir noktaya getirecek diye düşünüyorum. O yüzden de sizler de iyi ki bu programı organize ettiniz. Bizim de kendimize dair düşüncelerimizi bu anlamda paylaşmamıza da fırsat oldunuz. Kim sorusunun cevabı işte kadın, bir iş insanı, anne. Onun dışında da tabii farklı kimliklerim var. Özellikle bugün burada bulunma sebebimiz daha çok iş hayatına dair, belki biraz kadın özelinde ama gerçekten bir profesyonel ya da bir insan olarak da iş hayatında bizi başarıya taşıyabilecek şeyleri ben kendi deneyimimden, kendi hayatımdan, tecrübelerimle paylaşmak için buradayım. O yüzden profesyonel kimliğim son 12 yıldır İzgören Akademi'de eğitmen ve danışman, aynı zamanda Kocaeli Bölge Müdürü olarak devam ediyor. Onun öncesinde bankacılık sektöründe çalıştım, Yapı Kredi'de ve eğitim danışmanlık Yapı Kredi'nin arasındaki 3 yılda birkaç tane böyle başarısız girişimim oldu ticaretle ilgili. Son olarak da geçtiğimiz yıl hem pandeminin biraz daha bizim hayatlarımızı dönüştürmesi, bunun biraz da ihtiyaç olarak yani daha zinde, daha iyi hissetme, o içerisinde kaldığımız dört duvarın arasında ne yapabiliriz kendimizi hem geliştirmek hem de iyi hissetmek diye kurduğumuz, daha sonrasında aslında profesyonel işe dönüştürdüğümüz Mis Aromaterapi diye de yeni bir şirketimiz var. Daha bebek emekliyor. E-ticaret üzerinden ürünlerini ve servislerini sunuyor. Dolayısıyla baktığınızda hani hayatının büyük bir bölümünü iş ve daha kendimi nasıl geliştirebilirim diye geçiren bir insanım. Turizm otelcilik mezunuyum. Girişimcilik alanında yüksek lisans yaptım. Şu anda da el verdiği ölçüde doktoraya devam ediyorum. İşte okul malum üniversitelerin kısıtlı olması sebebiyle. Dolayısıyla girişimciliği hem hayatta tecrübe etmiş, bizzat bunun içerisinde işte başarılı ve başarısızlıklarıyla bir şeyler deneyimlemiş, hem de akademik anlamda da üzerine birkaç bir şey söyleyebilir olarak değerlendiriyorum kendimi. Bu anlamda bugün işte bir araya geldik. Hem iş hayatını hem de kadın girişimciliğini, girişimciliği ileriye taşıyabilmek için ya da başlangıç yapabilmek için bu işin neresinden tutmalıyım gibi onları konuşmak sevdiğim konulardan bir tanesi. 19 yaşında da bir kızım var. Rabia Rana isminde, üniversite 1. sınıf öğrencisi. Umarım en yakın zamanda o da sizin gibi böyle güzel işlere, organizasyonlara imza atar. Genel olarak böyle Yasemin kimdir sorusunun cevabı.
Anladım. Öğreniminizi turizm otelcilik mezunu olarak bitirdiniz. Peki 3 yıl içerisinde birkaç tane iş batırdığınızı söylediniz. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii sevmeyi en çok, daha doğrusu bahsetmekten en çok hoşlandığım konular başarısızlık konuları. Çünkü hala da hani kendimi başarılı olarak addetmiş değilim. Bu belki biraz mükemmelliyetçi olmaktan, belki de aslında insanı keyifli ve mutlu kılan şeyin süreç olduğunu düşünüyorum. Günün sonunda işte bir şeyi kazanmak, bir projeye imza atıyor olmak, bir şeyleri satıyor olmak bir sonuç. Ama oraya giden sürecin içerisindeki yaptıklarınız da asıl insanı mutlu eden şeyler. O yüzden hani bir şeyi başarmak nedir sorusunun cevabı hala bende yok açıkçası. Ama bir şeye koşarken hissettiğim şey ise gerçekten büyük bir mutluluk ve tatmin duygusu. O 3 yılın içerisinde şöyle bankayı bıraktıktan sonra aile şirketinde babamla işte birlikte çalışmaya başladık. Ondan sonra mobilya, beyaz eşya, mağaza bildiğiniz işte iş yerinde ticaret aslında, hani dükkanda otur müşteri bekle mantığıyla çok böyle bana uygun olmadı açıkçası. Tamamen karşı tarafın inisiyatifine bırakıyorsunuz süreci. Sonrasında yine bu işte girişimcilikle ilgili ya da ticaret yapmak diyelim aslında temel manada. Girişimcilikte kısım kısım ayrılıyor ya kendi içerisinde. Oradaki daha fazla hani ticarete yakın olan kısmında kendimde istekliliği keşfedince bir orman ürünleriyle ilgili bir ithalat şirketi kurmuştuk. O da olmadı. Hani babamın şirketini de batırdım, aile şirketini. Bu çok hoş bir şey olmasa da hani övünerek söylemesem de hani gerçek bu. Sonra işte kendi kurduğumuz orman ürünleri şirketini de batırdım. O işte olmadı ve sonra bir yıl neredeyse hiçbir şey yapmadan düşünmeye başladım. Hani neyi nerede yanlış yapıyordum, bir şeyler iyi gitmiyordu ve günün sonunda şirket batıra batıra nasıl batırılacağını öğrendim. Ve sonraki aşamaya geçtiğimde de bunları yapmayarak aslında hem süreçte mutlu hem de sonuçta da insanların hedefse eğer oradaki ölçütümüz hedefleri gerçekleştirilmiş bir şirket ortaya koydum. Yani İzgören Akademi süreci başladı ondan sonra. Tabii hizmet sektörü biraz daha farklı. Yani elle tutulamayan, gözle görülmeyen bir şeyleri insanlara ihtiyaç olduğunu hissettirmek ve onlara sunuyor olmak yine zor bir süreçti. Ve hani oradaki daha fazla nasıl bir şeyleri iyi yaparız, İşte bu işe dedike bir şekilde kendinizi vererek, adayarak nasıl başarıya taşırsınız işi en fazla orada deneyimlediğimi söyleyebiliyorum. Dolayısıyla o başarısızlık kısmı bana çok fazla şey öğretti. Hızlı karar veren bir de hızlıca eyleme geçen bir insanım. Bunun bir iyi bir de kötü tarafı var. Karar verme noktasında hızlı olur ve hemen işe başlarsanız bir zaman içerisinde doğru stratejide olmadığınızı anlayıp hemen pozisyon değiştirebiliyorsunuz.
Ama herkesin 3 karar verdiği noktada siz 3 karar verip eyleme geçtiğinizde bunlardan birkaçının, ikisinin, üçünün yanlış olma ihtimali var. Tabii ki o kadar isabetli kararlar veremediğinizde. Dolayısıyla benim stratejim hep şu oldu. Ne kadar fazla eylem, ne kadar fazla sonuç, oradan da ne kadar fazla öğrenilecek şey var noktasında kendime biraz hata yapmaya izin verdiğimi söyleyebilirim. Yani hata yapmaktan korkmuyorum. Konuşacağımız konuların arasında zorluk, ne zorluklar yaşadığınızla ilgili bir şey konuşmuştuk ya. Ben onu çok zorluk olarak değerlendirmiyorum. Eğer zorluk varsa orada öğrenilecek bir şey var aslında. Ne yazık ki insanların işte adım atmaktan imtina etmelerinin, işte geri durmalarının sebebi olabilecek işte olumsuz senaryolarda başlarına gelebilecek şeylere dair endişeleriyle, yani risk almayla ilgili zafiyetleri. Galiba ben biraz riski seviyorum diyebilirim. Biraz girişimcilik doğasında da var. Ama nereye kadar risk sorusunun cevabı ölmeyecek kadar. Kastım şu, bir işe başlarken kendinize belirli adımlar, aralıklar belirliyor olmanız lazım. Hani işe başladım, bir noktaya kadar getirdiğimde hala sonuç alamıyorsam ne kadar daha gitmeliyim? 3 birim mi, 5 birim mi, ne kadar daha kaynak harcamalıyım? Onu da tükettikten sonra hala istediğim sonucu alamazsam ne kadar daha devam edeceğim? Ya da stratejik olarak o stratejik vazgeçiş dediğimiz noktaya geldiğimde ne denir ona? Hani başını elinin arasına alıp ya da işte süreci masaya yatırıp ya evet ben bunu başaramadım ve hani kendi kendime bununla ilgili çıkarttığım ders şudur ve vazgeçtim, vazgeçiyorum diyebilmeyi de hani gurur yapmadan bir şekilde kendinize daha fazla zarar vermeden noktayı koyabilmeniz gerekiyor. İşte ölmeyecek dediğim şey yer orası. Yani hayatınıza devam ettirebilecek, yeni bir iş kurabilecek kadar da hala bir kaynağınızın kalma noktası da benim o stratejik vazgeçiş dediğim nokta. Yani bu anlamda mesela en büyük dersi belki de bana babam göstermiştir. Kimi örnek alıyorum? Çok küçükken daha fazla bu süper kahramanlar, işte benim zamanımda izlediğimiz He-Man vardı, She-Ra vardı, ondan sonra Voltron vardı. Hatırladığım en böyle kendime örnek aldığım süper kahramanlar idi. Sebebi de şu, hani çok küçük yaşlardan itibaren hep idealim dünyayı kurtarmak gibi şeylerdi. Yani hayatı değiştirmek, dünyayı değiştirmek, evren için bir şeyler yapmak. Hiç kenarından bile geçmedim. <laughs> Böylesi bir şeyim olmadı. Hani meslek seçimlerimde, hayatımı yaşama biçimimde. Ama şimdi anlıyorum neden böyle bir şey hissettiğimi. Günün sonunda kendimle ilgili en büyük farkındalığı yakaladıktan sonraki ilk bilinçli iş seçimim ya da sektör seçimim gerçekten insanların hayatına dokunmak üzere bir faaliyeti gerçekleştiriyor. Yani bir eğitim danışmanlık şirketine insanlar gelirler, kurumlar gelirler. Kendileriyle ilgili bir şeyleri fark etmek ve değiştirmek üzere sizden bir ürün ya da hizmet satın alırlar. Aslında o kadar uzun zaman bir şeyleri iyi tırnak içerisinde başarılı yapabiliyor olmamızın sebebi ben ya da ekip arkadaşlarımın gerçekten işin içerisinde insana yardım etmek, dünyaya dair, hayata dair, ülkeye dair iyi bir şeyler yapma eylemini ya da çabasının olduğu için diye düşünüyorum. O yüzden bir örnek aldığım, eğer feyz verme manasında, ilham verme manasında süper kahramanlardı ama hayata dair, insan olmaya dair, işte iş hayatının etik bir takım kriterlerine dair kimi örnek aldım sorusunun cevabı da babam. Sizin babalarınız, anneleriniz, büyükleriniz, eminim şu anda işte bizi dinleyen, dinleyecek olan herkesin de zaman içerisinde onlara bir takım tavsiyeleri olmuştur. Hepimizin büyükleri bizlere tavsiyelerde bulunuyorlar. Ve ben düşünüyorum olması gereken zamanda bunlara hep kulak ardı ediliyor ya da işte dinliyoruz ama bir kulağımızdan giriyor, öbür taraftan çıkıyor. Sonra 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bunların gerçekten ne kadar haklı olduğunu fark ettiğinizde kendinizi çocuklarınıza yapar durumda buluyorsunuz. Ama onlar da sizi dinlemiyorlar. Çünkü insanların bizzat bu tecrübeyi yaşaması gerektiğine inanıyorum. Yaptığım tüm hatalarla ilgili uyarıyı öncesinden almış olmama rağmen hayatta, işte, kariyerde neyse her biriyle ilgili kendi deneyimimi yaşamak istedim. Kendi tecrübemi ortaya koyup oradan hani ders aldım, almadım. Ama günün sonunda insan kendini var etme bir yandan da bu çabanın içerisinde olduğu için hayatta onun da dışında çok kalamıyor gibi yapıp ettiklerinde. Dolayısıyla ne yapabildiysem, neyi yapamadıysam tamamı benimle ilgili diye düşünüyorum. O yüzden hani insanların da hep böyle fark edilmek, keşfedilmek, birilerinin onları bir sürece dair zorlaması, bir ekibe katmak istemesi, bir yerde işe girmeyle ilgili çabalarını farklı farklı değerlendirmelerini istiyorum. Yani şunu kastediyorum. Siz istediğiniz yerde işe giremeyebilirsiniz. Sizin inisiyatifiniz dışında gelişen olaylara herhangi bir müdahalede bulunamayabilirsiniz. Ama bu şu anlama geliyor. O zaman ömrünüzün sonuna kadar bekleyeceksiniz. Keşfedilmeyi bekleyeceksiniz, işe alınmayı bekleyeceksiniz, birinin sizi sevmesini bekleyeceksiniz. Ben tam aksine beklemekten yana, o fırsatları kovalamaktan yana kendi fırsatımızı yaratmak tarafındayım. O yüzden ne bir şeyleri kaçırıyorsunuz ne de bir şeylerin peşinden koşmak zorunda kalıyorsunuz. Hepimiz için mümkün olabilir mi bu? Bence kesinlikle mümkün olabilir. Çünkü son dönemde çalıştığım birçok işte STK'da bir araya geldiğim, yine kadınlar özelinden gidelim. Kadınlar Eğitim, doğdukları coğrafya, yaşadıkları coğrafya, beraberinde şu anda bulundukları aile, kültür ve birçok sebepten ötürü dezavantajlı gruptalar. Ve buna rağmen kendileri ortaya bir değer koyabilmek adına tüm bu engelleri bahane olarak kullanmak yerine bir şekilde fırsata dönüştürmenin aslında peşindeler. O yüzden işte benim ailem şu olsaydı bambaşka bir yerde olabilirdim, kabul. Şöyle bir okula gitseydim hayatım şu anda bambaşka olabilirdi. Bu da kabul. Ama değiştiremeyeceğimiz şeylerle ilgili sürekli şikayet etmektense mevcut durumumuzu kabul edip bunun üzerine ne koyabiliriz diye bakmak lazım. Girişimciliği o yüzden de kadınların özelinde yine ekonomik özgürlük adına coğrafyanız, işte yeriniz ne olursa olsun bir çıkış noktası olarak da önemli bir açılım olduğunu düşünüyorum. Tabii orada birkaç tane farklı girişim modeli var işte. Daha çok bir ticaret yapabilmek adına şeyleri, parçaları bir araya getirdiyseniz organizasyonun daha klasik anlamdaki girişimcilik ya da işte çok çığır açacak bir fikriniz varsa çığır açan bir girişimcilik, servis ve hizmet, işte startup olup da oturduğunuz yerden bütün dünyaya ulaşıp işte çok hızlı büyüme eğrisi de gösterebilirsiniz bir şirkette. Dolayısıyla bu bizim hangi özelliklere sahip olduğumuz, neler yapabileceğimizle ilgili. Dolayısıyla hepimiz için bir şeyleri mevcut durumdan farklı ya da işte bize sunulmuş imkanlardan farklı yapabilme ihtimali var mı? Bence kesinlikle var. Biraz oradaki kilit insanın zihninin içinde diye düşünüyorum. Yani ben şanssızım diye bütün ömrümüz boyunca söylenebiliriz. Ama ben ne yapabilirim, ben nereden başlayabilirim sorusunu, ben neden bu hayata geldim sorusunu sorarak da kendimize bir çıkış da oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Diyorum ve <clears throat>
Anladım. <laughs> Siz biraz da bana bırakıyorsunuz. Yani dedikleriniz bence çok mantıklı. Doğduğumuz aile bizim kaderimiz olabilir. Ama doğduğumuz aileden büyüyüp kendimize fırsatlar açabilmek, bir şeyler koşturabilmek bizim elimizde. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Okuduğumuz üniversite bile bunun için. Peki Mist aromaterapi sizin için bir seçenek miydi? Yani bunu öncülük eden biri mi vardı? Yoksa siz de dediğiniz gibi bunu bir fırsat haline getirip mi, pandemi sürecinden fırsat haline getirip mi bu işe başladınız? Bunu merak ediyoruz.
Evet. Yani core olarak yaptığım eğitim danışmanlık işinin içerisinde zaten hep böyle kendimizi geliştirmeyle de ilgili işin mutfağında olunca hani bakış açınız bu anlamda oluyor. Dolayısıyla o işte evde izole kaldığımız zamanın içerisinde ben tamamen kendimi geliştirmek adına, iyi hissetmek adına başladım bu anlamdaki eğitimler, işte aromaterapiyle ilgili, tıbbi bitkilerle ilgili eğitimlere. Ve gerçekten de faydasına inandım. İşte bir limonu kokladığınızda, portakalı kokladığınızda duygu durumunuzun değişmesi, psikolojinizin değişmesi iyi hissettirmekle beraber hocaların anlattıkları o kimya boyutundaki bilgide de aramızda varsa kimya mühendisleri bilirler zaten.
O bitkilerin içerisindeki moleküllerin aslında direkt olarak bizim limbik sistemimize ulaşması ve ilaçlar gibi hatta onlardan çok daha kısa sürede etki yaratmalarıyla ilgili çeşitli bilgilere ulaşınca dedim ki bununla ilgili daha fazla derinleşmeliyim. Ve içinde bulunduğumuz aile dediniz ya, işte genetik faktörler de biraz belki de bununla ilgili öne çıkıyor. Yani herkes hayatın içerisinde yolda, sokakta bir şeylerin ihtiyacını fark ediyor ama bununla ilgili bir işe dönüştürmeli miyim? Hepimiz yapmıyoruz ya da işte gerçekten sevebileceğimiz bir şey karşımıza çıktığında bunu yapıyoruz. Dolayısıyla benim belki de ailemin de etkisiyle, hani yedi sülalemizin de ticaretle uğraşıyor olmasının da etkisiyle baktığım bir şeyi sevdiysem de bunu daha fazla bir insanlara nasıl ulaştırmayla ilgili bir derdim var. Herkese bir anlatayım, herkes faydalansın. Bir ikincisi, evet ya bu nasıl bir ticarete dönüşebilir? Bunu nasıl insanların karşısına paketleyip sunarız gibi. Ben de arka planda çalışan hep böyle bir mekanizma var bu anlamda. Dolayısıyla o öğrendiğim bilgiyi bir önce amatör olarak insanlarla paylaşmaya başladım. Sonra da gerçekten bu işte bir ekiple yapıyor olmak lazım. İşin ehli kişiler tarafından da insanlara ürün ve hizmet olarak sunulabilir mi diye tamamen o anda kendi ihtiyacımı, bunu karşılamayla ilgili karşıladıktan sonra yaşadığım tecrübeyi işe dönüştürdüğümü söyleyebilirim. Ama bundan öncesinde böyle bir fikrim vardı, var mıydı sorusunun cevabı hayır. Yani ben de bununla ilgili tüketiciydim. Bir yerlerde hoşuma giden kokuların peşindeydim ama şey değildi, profesyonel bir şey deneyimledikten sonra yaptığımızı söyleyebilirim bu son girişimimizle ilgili.
Anladım, çok iyi. Çok yani pandemi sürecinde yani biz tabii öğrenciler olarak evdeyiz. Pek de yapabileceğimiz bir şey yok. Yani çoğu öğrenci sezonluk işlerde çalışır ya da işte stajı varsa stajını yapar. Hani sizin gibi dediğiniz gibi ailesi yani bütün ailesi ticaretle uğraşan bir şey için kadın için pek de zor olmamıştır diye düşünüyorum. Bu fikirlere ulaşmak sonuçta size babanız...
Sesiniz
Efendim?
Tamam, sesin gitmişti, geri geldi.
Anladım. Hani sonuçta babanızdan ayrı ailenizde de size bu tür fikirler veren insanlar vardır. Peki bu mesela bu mist aromaterapi tıp alanında, hani doğal tıp alanında üretilen ürünlerle yapılan bir ticaret. Peki bu sizin sosyal yaşantınıza nasıl bir katkı sağladı? Hani networking anlamında bir fayda sağladı mı?
Evet, şeyi söyleyelim, tıbbi bitkiler alternatif bir tedavi yöntemi ama ancak hekimler uygulayabiliyor. Öte yandan koklama yoluyla ya da işte bir takım farklı yöntemlerle de aromaterapistler uyguluyor.
Hı hı.
O kısmını biraz altını çizmek istiyorum çünkü sonuçta sizden eğer herhangi bir yağ içmeyle ilgili bir tavsiye isterse insanlar bunu tamamen tabii ki reddediyoruz. Onu ancak hekimler yapabiliyor tedavi tarafını, işin boyutunu. Şöyle aslında inandığım şeylerden bir tanesi de şu. Kaç yaşındasınız siz?
21.
21 yaşındasınız. Üniversite öğrencisiniz. Bir zaman içerisinde eğitim, öğretim hayatını tamamlayacaksınız. En azından şey kısmında, işte bu mesleki yeterlilik kısmında. Sonrasında işte bu öğrenmeye ne kadar daha devam etme istekliliği kısmı var ya, ben bunu çok önemsiyorum. Ben 43 yaşındayım ve hayatımın her döneminde öğrenci oluyor olmak bana çok büyük bir keyif verdi. Dolayısıyla bu süreçte tekrardan bir şeyler öğrenmek, yeni bir şeylerin bilgi anlamında ya da derinlik anlamında kendime katıyor olmak bir kere benim yaşam enerjimi arttırdı. Bu ekosistemin içerisinde bir araya geldiğim, tanıştığım insanların tecrübelerini dinliyor olmak, tabii ki birçok insanla tanışıyorsunuz. İşte müşteri tarafında, yaptığınız işbirlikler tarafında, eğitimlerle ilgili tarafta. Dolayısıyla oradaki sohbet, network, sosyal olarak kendinizi geliştirmek çok güzel. Beraberinde onların da hep birlikte olduğunuz ve yaratmış olduğunuz sinerjiden kaynaklı daha da fazla buna dair işte işin içerisinde, mutfağında bir şeyler öğreniyor olmak aslında benim temel motivasyonum. Her ne yaparsak yapalım zaten insanla temas söz konusu benim yaptığım her iki işte. Bu işin iyi kısımlarından bir tanesi onlara faydalı bir şeyler yapmak. Öte yandan da ben öğrenmenin motivasyonuna çok inanıyorum. Çünkü siz üniversiteden mezun olduktan sonra, bir meslek sahibi olduktan sonra bu öğrenme ve gelişim sürecini durdurursanız, Henry Ford'un bir sözü var, insan öğrenmeyi bıraktığı gün yaşlanır diye. O zaman yaşlılığınız da başlıyor. Dolayısıyla umarım hepimiz için çok uzunca bir zaman öğrenci kalma ihtimali hayatta fırsatları doğar. Aslına bakarsanız yarattığı benim hayatımdaki sosyal etkileşimden ziyade bana bir şeyler öğrenmenin hazzını tekrar yaşattığı için diyebilirim ki bu süreçte son derece mutlu ve sağlıklı kaldım. Covid'e olan da etkileri zaten birçok makalede de yayınlandı. İşte ıtırın, limonun, defne yağının bir yandan da psikolojik ya da gerçek manada da hastalıklardan sakındığımı hissettiğimi söyleyebilirim son bir yıldır.
Bilmiyorum. Yani evet, yeni şeyler, yani farklı yeni bir şeyler bulmak, yeni bir şeylerle uğraşmak insanı gerçekten heyecanlandırıyor. Yani tabii bizim yaşımız size göre genç fakat yani ben bile mesela yani ayda bir saçımı kestirmeye girince bile, yani yeni bir saç tarzı yaptığımda bile heyecanlanıyorum. Hani daha üzerinde bir farklılık olduğu için. Yani başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Yani çok güzel bir konuşmaydı. <laughs> Biraz da heyecanlıyım. Yani her seferinde, yani 3 yıldır bu kulüpteyim ama her seferinde biraz daha heyecanlanıyorum.
Güzel. İnsanın bir ölçüde evet bu heyecanı sağlıyor ya da hep besliyor olması lazım içinde.
Yeni insanlarla, yeni kişilerle tanıştığım için.
Çünkü çok otomatikleşmeye başladığı andan itibaren siz daha yine bir konuşma mı falan oluyorsunuz ama her seferinde bir parça heyecan onu öncesinde daha iyi yapabilmek adına daha güzel olsun diye sizin çabanızı da arttırıyor. Bu anlamda ne mutlu size. Hala bir şeyleri iyi yapma çabanız ve heyecanınız varsa, çünkü insanların çöküşü genelde, bu çöküşten kastım fiziksel bir çöküşten bahsetmiyorum ama hani her sabah tekrar uyanmak adına duydukları isteklilik hayatta yapacak şeyleri yavaş yavaş tükenmeye başladıkça başlıyor. Çünkü yaşlılar emekli olduktan sonra yavaş yavaş kendilerini işte performans, verimlilik, iş hayatının içerisinde, sosyal hayatın içerisinden biraz daha uzaklaştıkça, üretemedikçe aslında daha yavaş yavaş ne hissediyorlar? İşte artık kendilerini bir şeyleri tamamlamış ve bir devri kapatmış gibi kötü hissetmeye başlıyorlar. Birçok hastalığın sebebi de bu olabiliyor o yaş grubu için. Umarım hani bunlarla hiç yüzleşmek zorunda kalmayız. Hayat boyunca üretmeyle ilgili ya da verimli olabilmek adına bir şeylerin ucundan tutma şansımız olur. Büyük ölçüde de insanların hayattaki tatminsizlik, mutsuzluk ya da başarı bir sonuç ama öncesindeki süreçte yapıp etme, o eylem halinde olmaktan uzaklaştıkça ben tatminsiz olduklarını düşünüyorum. Dolayısıyla ne kadar fazla üretirsek, ne kadar yararlı şeyler yapmayla ilgili bir çabamız olursa günün sonunda mutluluk da geliyor, başarı da geliyor. Her biri bir sonuç ama sürecin keyifli geçiyor olması, her yanılışında yeni bir eylem yapma ile ilgili o isteklilik çok daha kıymetli. Çünkü deniyorsunuz olmuyor, deniyorsunuz olmuyor, deniyorsunuz olmuyor. Kaç defa denersiniz ya da kaç kere hayır cevabını almanıza rağmen yine aynı isteklilikle çıkıp insanlara ürününüzü, fikrinizi, projenizi ya da işte neyse o anda kabul ettirmek, ikna etmek istediğiniz şeyi sunarsınız. Bu önemli. Herhalde bu noktada Acı eşiğimizin karşılaştığımız başarısızlıklar ve beraberinde red cevaplarına rağmen yüksek olması gerekiyor ve tekrar tekrar bu soruların cevabı hayır bile olacak olsa insanlara önerilerimizi, tekliflerimizi kendimize açmamız gerekiyor. Tabii buradaki en önemli soru şu, hani acı eşiğin yüksek olsun demek kolay, daha konsantre ol demek kolay, daha başarılı ol demek kolay. Peki bunu nasıl yapacağım sorusunun cevabı bence önemli. Ve işte bu cevap da genel olarak sıkıcı bulunuyor ama başka bir yolu olduğunu da düşünmüyorum. İnsan nasıl konsantre olur ya da neden, nasıl odaklanabilir sorusunun cevabı konsantre ola ola. Nasıl odaklanmanızı arttırabilirsiniz? İlk başta 5 saniye, sonra 20 saniye, sonra 3 dakika, sonra yarım saat bir işe odaklanarak ya da konsantrasyonunuzu arttırarak bir şeyi başarabilirsiniz. Buradaki temel formülde olduğu gibi 10.000 saat kuralı. İnsan yaptığı işte bir müzik aleti, bir ustalık becerisi gerektiren bir işte, mesleki beceride 10.000 saat çalıştıktan sonra bunu tam gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla da formül basit. Eğer çok olağanüstü bir yeteneğiniz yoksa nasıl başarıya ulaşacaksınız sorusunun cevabı çalışarak, çalışarak, çalışarak ve konsantrasyon ve bir işi iyi yapabilmenin yine arka plandaki doğru cevabı bunu çok fazla tekrar ederek. Konsantre ola ola. Konsantrasyonunuz artar, çalışa çalışa çalışkan bir insan olursunuz. Klasik ebeveynlerin yaklaşımı biliyorum ama olağanüstü bir fikriniz, çığır açacak bir girişimciliğe dair yapacağınız bir şeyler yoksa bu işin yolu çalışmaktan geçiyor.
Evet, çok haklısınız. Bence de öyle. Bize ayrılan süre dolmuş. Bizimle bugünü paylaştığınız için, bilgilerinizi, tecrübelerinizi paylaştığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizi burada olmanız bizi gerçekten tekrar tekrar söylüyorum çok mutlu etti. Benim için mükemmel bir yarım saatti. Tekrar Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Dediğiniz gibi bizim kadınlarımızın her günü bayram. Bence böyle olmalı. Tek özel bir güne bağlanmamalı. Biz de erkekler olarak bu konuda üzerimize düşeni yapmalıyız. Ben bu fikirdeyim. Başka diyeceğiniz bir şey yoksa
Var.
konuş. Var mı?
Vedalaşmak üzere var. Ben de çok teşekkür ederim. Benim için de son derece keyifliydi. Kadınlar Günü 8 Mart özelinde söylemek gerekirse, hani burada bir şeylerin farklılaşmasını istiyorsak buna dair inisiyatif almamız gerekiyor. Elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Çünkü tüm bu yaşadıklarımız aslında fırsata, eğitime, bazı kaynaklara eşit oranda ulaşamayışımızla ilgili ve bu da karar vericiler, kanun koyucular, sistemlerin başında kimin olduğu ile ilgili. Dolayısıyla orada kanun koyucu, karar verici sistemlerin başında olmayla ilgili istekliliğimizi ve bunun için gereken çabayı gösterirsek biz kadınlar olarak hem kadınlar hem insanlar, erkekler, çocuklar olarak güzel bir geleceğe gitme ihtimalimiz çok daha fazla. Dolayısıyla siz de bunu tekrar bizlere hatırlattığınız, bugünün konuşmayla ilgili bizi bir araya getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese kolay gelsin diliyorum. Yapacak çok iş var.